Suya dokunur yenilik. Üstün teknolojisiyle her damlada sağlık. Philips'ten.
Uzun süredir çözüme kavuşmayan Türkiye'nin Amerika Birleşik Devletleri'nden F-16 tedariki konusunda sona yaklaşılıyor. Türkiye F-35 programının da ortak bileşeniydi fakat bu proje 1.4 milyar dolar para verdiği halde çıkarıldı ve bu rol Almanya'ya verildi. F-16 uçaklarının satışıyla ilgili en büyük engel ise Amerikalı senatörlerin Türkiye'ye karşı olumsuz tutumuydu. Süreç şimdi yavaş yavaş şekillenmeye başladı. Son edinilen bilgilere göre pakette yer alan F-16 Blok 70 savaş uçağı ve 79 adet F-16 Blok 70 modernizasyon kitinin tamamı tek seferde alınmayacak. Türkiye'nin uzun süre Eurofighter Typhoon da gündemindeydi. F-16 talebiyle ilgili belirsizlik Türkiye'yi bu seçeneğe yönlendirmişti. Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler bu konuda açıklama yapmış ve 40 adet Eurofighter almak istediklerine bu duruma Almanya'nın itiraz ettiğini söylemişti. Eurofighter savaş uçağı Avrupa'nın önde gelen 4 ülkesi İngiltere, İtalya, İspanya ve Almanya tarafından ortak üretiliyor. Türkiye'nin gururu Milli Muharip Uçak Kaan'ın geliştirilmesi ve Eurofighter Typhoon uçağının alınması için özel kaynak ayrılması planlanıyor. Milli Muharip Uçak Kaan, Hava Kuvvetlerimizin 2030'lu yıllardan itibaren muharip uçak ihtiyacını karşılayacak. Takvimlendirmeye göre yerli motor 2028'de hazır olacak. 2032'den itibaren de Kaan'ın envantere girmesi bekleniyor. Tabii 2032'ye kadar Türkiye'nin hava savunmasında güvenliğini sağlaması gerekiyor. Bu nedenle Eurofighter Typhoon seçeneği hala masada. Taslak teklif ve kabul mektuplarının yetkililerce incelemeleri tamamlandıktan sonra Türk ve Amerikan tarafı bir araya gelecek. Görüşmelerde ortak inceleme ve değerlendirmeler yapılacak. Bu değerlendirmenin ardından anlaşma sonuçlandırılacak ve takvimlendirme süreci başlayacak. Fiyatlandırma kısmı ise liste ve ürünler üzerinden yapılacak. Bu yol haritasına göre anlaşma safhasına geçilmesiyle toplam maliyet ortaya çıkacak. Aynı zamanda Ankara, üretim ve modernizasyonun Türkiye'de yapılmasına yönelik teklifi de Amerikan makamlarına iletti. F-16 tedarik sürecinin de 2028 yılına kadar tamamlanacağı değerlendirilirken, Türk F-16'larının Amerika'dan uçarak veya gereği halinde yakıt ikmali yaparak Türkiye'ye gelmesi bekleniyor. Diğer yandan talep edilen sistemlerin montajı ve alt sistemlerin üretimi gibi hususların takvimi etkileyebileceği kaydediliyor.